Helal lan sana. Herkese selamlar. Bugün bir test yapacağız. Bu yolun sonunda bir duvar var. Bakalım duvarı delip geçebilecek arabamız var mı? Şöyle önce BMW M2 ile başlıyoruz. Hızlanabildiğimiz kadar hızlanacağız arabalarla. Duvarın içinden geçebiliyor muyuz onu öğreneceğiz. Evet, BMW sanki motoru şuraya bıraktı gibi. Aynası burada <laughs> hala. Evet arkadaşlar, BMW bu şekilde oldu. Hala tekerler dönmeye çalışıyor. Evet, bir sonraki arabamıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdiki arabamız Clio. Bakalım bu Clio duvarı delip geçebilecek mi yoksa bir önceki araba gibi orada takılıp kalacak mı? Evet arkadaşlar, Clio sadece duvarı yıktı. Tabii bir önceki araba biraz daha geçmeye yakındı gibi düşünüyorum. Araba bu hale geldi arkadaşlar. Şimdi bir sonraki arabamıza geçelim. Bakalım o delip geçebilecek mi? Evet arkadaşlar, bir sonraki arabamıza geçtik. Bir sonraki arabamız Fiat Tipo. Ülkemizde de Egea olarak bilinen bir araç. Şöyle başlayalım. Bakalım bu araç duvarı geçebilecek mi? Bir önceki araba tabi duvara çarptı çarptı gibi kaldı Clio. Bakalım bu arabaya ne olacak? Bu bayağı hızlandı gibi. Evet, bu araba da bayağı hızlanmasına rağmen geçemedi. Arabanın önü yok oldu. Arkadaşlar ön taraf arka tarafa birleşti. Şöyle içten göstereyim. İçten de bu halde. Evet, zaman kaybetmeden hemen bir sonraki arabamıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki arabamız da Mercedes C32 olarak geçiyor ama yani C200'ün AMG paketi. Şöyle başlayalım hemen. Bu da bayağı hızlandı ama bilmiyorum ne olacak.
Evet arkadaşlar, bu da çok kötü bir hale geldi ama bu bayağı hızlandı. Şöyle stop şuraya düştü gördüğünüz gibi. Aslında güzel oldu. Evet arkadaşlar, sırada bir tane tır koymak istedim. Renault Magnum var bir tane. Bakalım bu duvarı delip geçebilecek mi? Bu arada arkadaşlar, sizin de bu duvarda denememi istediğiniz araç varsa yorumlarda belirtin. O araçları da deneyelim bakalım duvarı delip geçebilecekler mi? Yani şu araç şu duvarı delip geçer dediğiniz bir araç varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım bu Magnum duvarı delip geçebilecek mi? Helal lan sana. Biraz yamuldu ama geçti. Tebrik ediyorum. Gerçekten. Ya bundan sonra dorseli tırla deneyebiliriz. Dorsesiz tırla deneyebiliriz. Bu şekilde hangi tırlar geçecek diye. Lastiği patladı bu arada. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğim gibi altta yorumlara bu araba geçer dediğiniz araba varsa yazın. O arabayı deneyelim.